Serinin ikinci maçında Fenerbahçe Darüşşafaka Doğuş'la karşı karşıya geliyor. Wanamaker atış kaçtı. Ante Žižić içeride tamamladı. Bobby Dixon'ın basketi geliyor Fenerbahçe'de. Clyburn birden hızlandı. Potaya gitti. Smacı vurdu. Will Clyburn. Şimdi Anderson. James Anderson'ın üçlüğü. Gigi Datome. Gigi Datome'nin basketi geliyor. Ayağı çizgide iki sayılık isabet Gigi Datome'den. Melih Mahmutoğlu atış kaçtı. Ekpe Udoh tamamlıyor. on iki sayı, on üç sayı, on reboundla oynadı Ekpe Udoh. Double double yaptı bu karşılaşmada. Bogdan Bogdanovic basket faulü buluyor. Onda on sekiz sayısı vardı bu maçta. Wanamaker, Wanamaker'ın üçlüğü. yirmi bir sayıyla maçın en skorer ismi oldu Brad Wanamaker. dört asist yaptı. Datome atış kaçırıyor. Ekpe bir kez daha çeliyor ona. Bu sefer isabeti buluyor. Okben Ulubay'ın sayısı geliyor Darüşşafaka Doğuş'ta. Mehmet Yağmur, Mehmet Yağmur'un basketi. James Nunnally, Nunnally potaya gitti. Datome'yi çıkardı. Gigi Datome. Hücum süresi sona ererken üçlüyü gönderdi Datome. Luke Harangody. Harangoti'nin üçlüğü geliyor. Bobby Dixon. İçeride Kalinic. Nikola Kalinic. Kalinic ayağını geriye çekti. üç sayılık atış kaçırıyor Nikola Kalinic. Wanamaker. Potaya gitti Wanamaker. Brad Wanamaker'ın basketi geliyor. Darüşşafaka Doğuş'ta.
Mehmet Yağmur şimdi. üç sayılık basket Mehmet Yağmur'dan. Clyburn atış kaçtı. Furkan, Furkan tiplemeyi başardı. İçeriye doğru bir pas. Pota altında Kalinic'in sayısı.
Şimdi ıslıklar çok yüksek arena.
Bobby Dixon. Pero Antic'e. Antic'in pası Ekpe Udoh'a. Ekpe Udoh da basketi atan isim oldu. Kalinic. Wanamaker'ın elinin üzerinden hücum süresi sona ererken üçlüyü gönderiyor Kalinic. Bobby Dixon. Bobby Dixon'dan üçlük geldi. Bobby Dixon, Ekpe Udoh içeriye girdi. Bobby Dixon bir üç sayılık atış daha Bobby Dixon'dan. doksan beş seksen bir Fenerbahçe kazanıyor.
Karşılaşmanın sonucu Fenerbahçe'miz doksan beş, Darüşşafaka Doğuş seksen bir.